Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber. Aynen arkadaşlar, Susmam şarkısını söyleyeceğiz. Hadi bakayım. Like atmayı unutmayın. Hadi o zaman videomuza geçelim. Evet. Aga benim şeyim konuşmuyor. Susmam remix. Remix Susmam. Hadi be açıl, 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 açıl dediğimde açılıyor. Uuu. Hadi be. Sıçtım buna. Şapşırma seni. Haydi, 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 haydi. De, ha. Günler kara koşullara geçip giderken neden var olduğunu unuttun. Neden olduğun sorunlarıysa farkında değilsin. Gülmek, eğlenmek istiyorsun. Hayat zaten çok zor. O yüzden müzik seni eğlendirsin değil, gerçekleri uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler zaten çok zor. O yüzden müzik seni eğlendirsin değil, gerçekleri uzaklaştırsın istiyorsun. Ama biz müziğin bir şeyler değiştireceğine inanıyoruz. Bizimle gel. Başlayalım mı, başlayalım mı, başlayalım mı, başlayalım mı? Ha arkadaşlar, buradan bütün arkadaşlarıma öpücük gönderiyorum. Beni izliyorsunuz, like atarsınız. Çok sevinirim ama gel. Siz, sizin sayenizde Susmam şarkısını dinleyeceğiz. Yani başlayayım, söyleyeceğiz işte. Anıl, Çetin, hepsi. Furkan, hepsi. Siz, ses, sen, sen, sen. Sen ekrandaki like atarsanız çok sevinirim. Başlayalım o zaman. Doğa. Cizananana bir de elini kanının bedel ölüm çürük çürük çok uzak elini sıçan bir hale bürünüp rezil olmayın man gelirik bakadanda Pazar İnsanın en büyük payı bedenine bakman hayvan kadınımda beşer ortamı öyledir peki zaten. Nereye gidiyorsun der kıyamet şurada mal gibi izle, mal gibi izle, mal gibi izle.
Faturasını gelecek
Mal gibi izle, abi yapma. Atmışız bunu denize. Geri alamazsın, gün gelir o pisliğin attığın denize hasret kalırsın, bakamazsın. Bil çocuğum büyüdü yer ıslak değil çünkü bıraktığın yerlere, nehirleri, ırmakları hepsini.
Nasıl acımadık inanamıyorum, elimizde
Var işlerini bilmedik. Bu şimdi hayvanları üzülmedin.
Paylaşmaksa yetmez, bir şeyler yapmalısın.
Su kirletmeyin. Olursa olsun can sırrı vermeyin. Gel kılınır pızılır basışta cümleler. Yenileri çoğulur fark etmezler. Korkmayın ama gel. Kılınır pızılır basışta cümleler. Yenileri çoğulur fark etmezler. Susmam, susamam. Hukuk.
Yasalarım Anglo-Sakson ama kafam Orta Doğu. Apolitik büyüdüm, hiç oy vermedim.
Kafam tatile gezmeye borcu ayırdım. Adalet öldüm.
Ucu bana dokunana dek Şimdi tweet atmaya bile çekiniyorum.
Sustum ortak oldum.
Kendi
ülkemin polisinden korkar oldum. Üzgünüm ama senin eserin. Arkadaşlar hazır bir hmm, reklam. Ha. Hazır reklam girmişken bir şey diyeyim. Like atmayı unutmayın. Buradan Enes, Akif, herkes izliyorsa bir like atsın.
Üzgünüm ama
Senin eserin. Arkadaşlar bir like atarsanız çok sevinirim. Annemin telefonuna Susmam şarkısını attım ya arkadaşlar. Size çok teşekkür ederim. Bir arkadaşımız, adını bilmiyorum ama bir like atmış. Ona çok teşekkür ederim. Böyle atmış. Onu eğer dislike atarsanız bulurum hepinize. Ailenize camı atarım. Bu kırdı derim.
Eserin ülkedeki
Sil. Senin eserin.
Umutsuz kesim.
Bu sesim.
Sebebini de bilmeden hapiste
Senin eserin. Senin sesim.
Korkunç
Sesim.
Fakirin vergisi fiyatını Salaka şerefsiz.
Katana katana. Sesim. Sesini çıkarmadım. Çıkarmadım.
Elinde üçüncü dalga kaplumbağa kaka. Tek derdin o özentisi kalkma.
Şimdi.
Kapını kollaması gereken adalet gelir önce Kırar kapın çünkü çocuk öldü.
Sıp. Şimdi.
Memur haklı dedi. Sesini çıkarmadın yani suçlusun.
Çünkü iki gün üzülüp sonra gözündeki
Neydi kuruttun? Türkçe mi söz katını sen?
Serbest bırakan hakimin adı Şimdi başına bir şey gelse Bir gece haksızca alsalar içeri seni gazeteci bile bulamazsın.
Neydi unuttum mu? Öyle hukukum Haber yapacak Hepsi tutuklu. Salınan katilin aldığı canlar.
Geri gelmeyecekler.
Haksız yere çeken yollar geri gelmeyecekler. Sen sustun. Ses etmediğinden bildiler tepene.
Haklarını elinden aldılar ve güzellikle geri
vermeyecekler. Adalet sözlüdür. Adalet! Duymaz dediğini adetleri söyle. Giden kötü bile ne he he ve kükürü bile yemedik. Böyle çıkıp Meca, hukuk, asker hepsi artlar. İşi göster. Sinir çip verdiğimiz günüme bilemedim ben bilmem ne kim ama gel ben sileceğim. Sarp sarp ben sayayım kayıp nesli sansürlü olan baya pres ve ekibim pazardan çıkabilmek için her tersi sopa bıçak nazar kayıp tersi akıl keskin bitirirken yağmur gibi yakıp geçtiğim mesutları bok yemedim.
Polis tutukladı bir şeyleri problem edip yine duruşmadayım sen komiser Aynı takım elbisemle on senedir. Biri görüp de bana çaban boş yere değil. O gün kalbimi buldum kablevereyim ama yargı gidip alıyor bedelim. Yaşıyorum cehennemi yanıyor bedenim. Merhaba Türkiye, bende var hürriyet. Yaşamaya çalışıyoruz hasbelkader gitmeden katakulliye.
Katakulliye.
Ekrana süs diye çıkan
Şarlatan hep fanatik biri.
Fesatlık kötü niyet
Salgın gibi eder
Bu bir
B S Türkçe Türbülans.
Komşumun
Şimdi vatandaş mı?
Huzurda değil ölümüne
Toprak gibi ağlar. Kaçtırır.
Hürriyet.
Allah. Ha.
Bir lokmada yutuveriyor.
Bizi boğazlı İstanbul.
En iyi zamanları Çözülemeyen gizemli
Torpido. Star bu kışın çıktı altına.
Altın altın eli verdin kolu
Kaptı kaptı kaptı. Eğitim yargı yargı. Saldı. Gel paramız olmalı. Nerede aramız olmalı. Kutulardan aramız olmalı. Aksaray'da kırmızı olmalı.
Yatımız katımız bir de yalımız olmadı. Kumbaramız dolmadı da bununla dolmadı. Ki metropolde biraz amacın olmalı.
Yıkıcı zor bana.
Ormanda hayvan olmanda ormanda. Tutsak göz altlarının yine morlar. Yönetenler dinozorlar.
Çağda
Ormanda herkese göre rol
Geri var. Ye sustukça sıra sana gelecek. Aydın beni beni bekliyor karanlık gelecek. Mezun olacağım mı? Eğitim.
Bana para yoksa ter Fırsat eşitliğini fırsata çeviren bir
Dökmeliyim eğitimde. İsteyim ben mezun oldum.
Yarattığınız sistem yüzünden bir
Üniversiteliyim ben mezun oldum. Yakasını üniversiteyim. Üniversite. Anneleri çok hasta.
Herkes de zengini fakir ayrı. Ve gayrı. Şartlarla sağlamak da aynı. Pırs yok. Ars yok. Ok. Zor. Yardımına koş. Nereye koş. Nereye koş. Zorla çocuk gidecek yol yap. Neden bugün bu yıldızlar, bu galaksiler, gezegenler, neden, neden bu evren, neden bu dünya? Arkadaşlar size bir like atarsanız çok sevinirim.
Neden sen, neden
Bir sorgula.
Hele bir sor lan, neden ben, nereden geldim ve neden
Bir insanım. Nasıl oldum, nasıl oldum, nasıl oldum?
Anlam kattı nasıl oluyor bu kafanı hesap alıyor hayat kimi kayırıyor, sabrı doyuruyor hesap anlasak anlatıp her şeyi kavrasak
Lan anlamak kapsa kabul.
Olabilir ama sadece bir yıldız
Kalbimi tuttum
Sorgula sorgula tanrı ışık hızını düşünmeden git
sorgula sorgula zorla. Uçabildiğin kadar, uçabildiğin kadar uç, uçabildiğin kadar uç.
Bırak
Kendini bak yoluma da. Kadınlara diyor arkadaşlar, yani kadın kadınlara anlatıyor bu. Ben bilmem hiç kendimi zorunda bilmem ben çocuğu düşünmek zorunda olmadım.
Ben bilmem hiç kendimi korumak zorunda kalmadım. Bilmem ben bir çocuğu düşünmek zorunda olmadım. Hiç evlendirilmedim, evde dayak görmedim.
Hiç evlendirilmedim. Evde dayak görmedim.
Kendi
Kendi evimde kendi odama zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi pusmadım. Yurdumdan edilmedim. Nefret yanmadım. Yıkılarak can vermedim.
evimde kendi odama zorla hapsedilmedim.
Zorla hapsedilmedim. Sözlerinizi pusmadım.
Denizi kusmadım, yurdumdan edilmedim.
Yurdumdan edilmedim. Nefret yarmadım.
Nefretinize yanmadım, yakılarak can vermedim.
Yıkılarak can vermedim.
Hiç kardeşim olmadı, hiç abimden korkmadım.
Hiç kardeşim olmadı. Hiç abimden korkmadım.
Okuldan alınmadım, ben hiç öldürülmedim.
Okuldan ben hiç öldürülmedim. Kadınlara şiddete hayır.
Kadına el Erkeksin ama
Lan beyinsiz. İnsan değilsin. Aslında o layık. Kadına şiddete hayır. Büste büste taciz edildi. Hiç bitmiyor. Kanamak yapılan hiç bitmiyor. Ha adamın.
Beş para etmez. Dön kafa insan mısın? Dur. İnsan mısın? İnsan mısın? İnsan mısın? Ya. Dönsün başım gibi aklımı kaybederek. İnsan mısın? Ya. Dönsün başım gibi aklımı kaybederek rüyam. Nefesim, sesim. Arkadaşlar baba üzgünüm. Bekletmek zorundayım. Video çekiyorum şu an. Derinlere rüyam. Nefesim başım gibi aklımı kaybederek rüyam. Nefesim, sesim, düşerim derinlere.
Kafama çarptı duvara, beni koruması gereken tenime bastı cigara, kaldırdı geri bütün verileri, kalktı dumana, yattım falaka motherfucker, bunu yattı burada.
Gurbet.
Hangi kurala denk denk cenk için hazırım, karışır her yer, öğretirim bu işte şiddeti sevmek ve ipleri germek.
Gurbet.
Bak Almanya buz gibi mor, bana sorsana diyeyim. Gençlerin çoğunda amfetamin, teretin ya da weed, kokain ya da speed crack. Sana göre güzel ama bana göre değil, bana göre değil. Kafana göre yürü, basmayına gider ederek kaç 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 kaç, paraya bedel yeter artık ölme teker gibi dost ol yeter, bana geliyorsan dost ol gel.
Nasıl arkadaşlar? Şarkım güzel mi değil mi? Şarkım güzel diyorsanız like atın. Şarkım güzel diyorsanız like atın. Kötü diyorsanız dislike atın. Bu arada hayvanlara, hayvanları, hayvanları anlatıyoruz. Sırada hayvanlar var. Oha! Bir ayağı yok. Köpeğin. Çok mu zor? Vicdanlı ol be lanet. Anlamak istemiyorsun. Aa, sana bana emanet lan bir düşün.
Soğukta kışta dışarıda tek başına yaşıyorsun.
Yaşıyorsun. Aa, kimse yok. Hep afet afet. Kazananlar yaramazlar.
Adem'e bir türlü Vicdana bakar paraya bakmaz.
Yaramazlar. Babaz.
Toplayıp
Ormanda tak çözüm değil. Orman kurt değil ormanda. Kendi başlarına yaşayamazlar.
Onları sen savun,
Kendi, kendi haklarını arayamazlar. Yardım açık kara. Sokak hayvanlarına tecavüz etmenin, işkence etmenin cezası para. Büyük ahlaksızlıklar içinde.
Aptallar lazımdır.
Bir suçlu değildir ama demeden olmasın.
Bütün insanlar
Gel kulelere pesanları ben saçlı cümleler yenilir ki ömrünü
fark et.
Bir susmam, susamam, susamam. Korkma yanıma gel. Kenarda pas alırım saçlı cümleler. Ayırırlar hiç olur fark etmezler. Susmam, susamam. Gitme, gitme.
Daha çok şeyi değiştirebiliriz bu hayatta. İnat etme.
İnat etme.
Hepimiz pes ettik vaktiyle.
Takdile. Şimdi sık yumruğunu, sustur suskunluğunu.
Unutma kafan atınca nasıl da dimdik durduğunu.
Dik durduğunu. Ha, ha, ha.
İçin dışın nefret gel.
Nefret gel. Sigara içiyor.
Hiçbir şeyi yaşamak kadar sevme.
O kadar sevme.
Sana bir dünya yaratamam da elini tutarım elbette.
Tam da elini tutarım elbette.
Varsın herkes terk etsin seni, sen dünyayı terk etme.
Yeter sen sen dünyayı terk etme.
Seni yargılamıyorum.
Seni yargılamıyorum. Acını anlamam mümkün değil biliyorum.
Acını tam olarak anlamam mümkün değil biliyorum. Kaldıramadığım yükleri bırakıp kendi yolumdan gidiyorum ben. Sen de aynaya bak lütfen.
Bak lütfen, seni seviyorum de.
Seni seviyorum de.
Ey faşizm enamiyane değil, bakmaz beyler
Ey zengin ey. Enamiyane değil neyle fıkkı bazı azbilerle bileyle pek bildiğiniz siz
tek bildiğiniz siz ve de pek çok kazanın asıl sebebi aşırı hız.
aşırı hız hız bir değişti hız hız
Bu hız bir ebedi his. Evde eşine kız, sokakta kriz, fıs. Tokatla köpeği cinse değil de mikse tabi.
akılsız ey hırsız tırs ey.
Akılsız ey, kendinden çalan hırsız, polisten tırs ey, bol ister
Esniyorum arkadaşlar.
sistem hiç çiz.
Su hey ne oldu?
Bil neyin ne olduğunu, bir de bizi bil please. Façası pis de eli temiz bir nesiliz. Bu işin selesi sizde, tekeri gidonu biz ey. E bir tabi biz de biz gibi bir nesilin peşindeyiz ey. Bu tek emelimiz saygı to.
Saygı to to o
Torun ayna o, kaygı bol da yol. Ey tam da bu ya bol ya do. Tonla yanlışa gırla doğru.
Solda yanlışa tonla doğru olsun saygı
Olsun torun, saygı to. Yüzüne bakamam, yüzüm düşer o yerlere.
Sokak yere ayakları çıplakken gözlere dalar düşlere.
Ayakları çıplakken gözleri dalar düşlere. Başı önünde ama beden çıkıyor sefere.
Ama çıkıyor sefere.
Yok mecal bizimde bak her bir gün hüsüre. Kaçamıyor
Arkadaşlar siz de bir like atarsanız çok sevinirim. Yavaş yavaş sonuna gelmeye başladık. Çünkü bayağı söyledim. İnşallah sesim güzeldir. Hadi like atmayı unutmayın, devam.
Alimler ele göze ele bakıyor.
Gözler ver ver dil ver zabıtaları değil.
Adamının parasını ateşe kodumunun egosunu bir yere sokağa bakanın adını değil, yoksulun yedi bölün adını
Göklere gönder fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi bir tanesi fazla yalanmış.
Zabıtaları seyyar Gökdelenlere gönder.
Bunları bil gönder fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi bir tanesi fazla yalanmış ve yıpranmış, içimde neler dönüp durur.
Fazla
Sen fiyalı. Başa çocuğun hikayesi. Can pazarı. Otobanlar can pazarı.
Ve
Yanmış içimde neler dönüp durur anlatsan terfiyol. Çocuğun hikayesi. Fırtınadan kopup giden dalların bir tanesi bir tanesi fazla yalanmış ve yıpranmış, içimde neler dönüp durur anlatsan terfiyol. Çocuğun hikayesi. Can pazarı. Trafik. Can pazarı.
Otobanlar can pazarı.
üç yüz altmış beş günü bitmiyor. Bilmem bakandası.
Bitmiyor gamsız magandası. Öde kan parası.
Kankası. Hadi be sen de ya. Babam babamı arayacağım hadi. Bak durdururum seni. Durdururum babamı.
Bir kaza bayrama matem düşürür. Yürek dağlar acılar cabası.
Batısı. Ama
Selahattinler kulaklarında.
kulaklarında hiç dinmez yarışı trafikte.
Trafikte önüne eşlik eden alkol. Şiddet tutkusu. yirmi beş yaşında
Hadi be.
arabaya binen gençlerin yok kokusu.
Yok kutusu.
Önce emniyet sonra hoşgörü, sabır selamet gerekiyor
Böyle hiyet sonra hoşgörü. İnsan.
insan. Ufacık fiyata her şeyi karartır, inan yok dönüşü.
Bir yok dönüşü. İnan yok dönüşü. İnan yok dönüşü. Seni kapatıyorum artık ya. Arkadaşlar bir de kül var. Kül olur kalbindeki samanlar var. Onu da söyleyelim, videoyu bitirelim. Zaten film, şarkı, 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 film, film, film diye gidiyor. O zaman kül diye başlayalım. Arkadaşlar sonra da elvida var. Onu şimdi söyleyeceğiz. Ama bu, bu videoyu yani, yani yayınladıktan sonra. Hadi görüşürüz ve hoşçakalın ve bay bay. Zaten ezan okunuyor.